Merhaba değerli canlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Tepeder Dernek Başkanı Murat Alikoç'un yanına ziyaretine geldik. Merhaba Murat Bey.
Merhaba, hoş geldin, sefa geldin Mustafa'cığım.
Sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
1968 doğumlu, işte Keçiören'de doğma büyüme, sonra işte iş hayatına başlama, oradan emekli olma, sonra da işte köy olan şu anki mahallemiz sakinlerine işte dernek başkanlığı yapmak durumundayız.
Evet. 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 Tepe Mahallesi Küme Evleri Yardımlaşma Derneği ne zaman kuruldu?
2021'de kuruldu. Yani bu ihtiyaç duyulduğundan dolayı oldu. Bazı nedenlerden dolayı kurulmak zorunda kaldı. Köyümüze fazla hizmet gelmediği için ve biz bu hizmetlerin hiçbirisinden faydalanamadığımız için yıllardır böyle bir zaruriyet doğdu.
Evet.
Ondan dolayı da dernek kurmak zorunluluğu doğdu.
Evet.
Biz de işte insanlarımızla beraber işte yani ne kadar çözümleyebilirsek sorunları, ne kadar sorunlara eğilebilirsek o konuda yardımcı olmak için açıldı yani bu dernek kurma amacı bu.
Evet. Derneğimizin faaliyetleri hakkında kısaca bilgi verebilir misiniz?
Derneğimizin faaliyetleri şu anda yani yeni kurulduğumuz için çok bir faaliyetimiz olmadı.
Evet.
Yani Hıdrellez kutlamalarımız oldu, aşure çorbamız oldu. İşte daha sonra işte Abdal Musa olacak. Ondan sonra Kızıldere olacak. İşte bunların işte şeyleri tamamen işte dernek tarafından üstlenilmiş ve dernek tarafından yapılacaktır. Yani şöyle bir şey, oradaki insanlara daha fazla hizmet ne kadar getirebilirsek yönetimlerle beraber işte Çubuk Belediye Başkanlığı olsun, işte kaymakamlığı olsun, bunlarla birlikte işte bir çözüm yolu arayarak bir şeyler yapmaya çalışacağız. Yani kendi şeyimizce, hizmetlerimizi işte oradaki insanların değerlendirmesine sunacağız.
Sarısu Köyü Tepe Mahallesi hakkında kısaca bilgi verebilir misiniz?
Sarısu Tepe Mahallesi, Sarısu deyince şimdi sadece tek bir köy gibi geçiyor. Burası tek bir köy değil, iki köy. İki köy. Fakat burası şimdi aşağı yukarı olarak ayrılmış. Şu anda yani bizim aşağı Sarısu'da, aşağı Sarısu'nun deyince tepeyi kimse bilmediği için şu anda iki köy tek muhtarlık.
Evet.
O da çözüm sağlamıyor bize. Fayda sağlamıyor. Niye? Şimdi bir taraf yapılsa bir taraf eksik kalıyor. Eksiklerimiz, sorunlarımız işte muhtarla beraber hareket edip daha aza indirmeye çalışmak. Yani oradaki sistemi biraz daha rahatlatmak istiyoruz.
Dernek olarak Sarısu Köyü Tepe Mahallesi'nin sorunlarından bahsedebilir miyiz?
Tepe Mahallesi'nin çok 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 sorunları var.
Mahalle olarak.
Çünkü geçmişten bugüne kadar fazla bir hizmet gelmedi. Muhtarlık aşağıda olduğu için genelde hep işte hizmet hep aşağıya aktı. Tek köy diye düşünülerek, devlette tek köy diyerek yani yardımlar bize geldi ama yani aksak şekilde geldi.
Evet.
Bu aksaklıkların giderilmesi, işte beraber işte bir çözüm yolu bulmak. Ondan sonra yolumuz zaten düzgün değildi. Kış günleri zaten kış olduğu zaman yani Ankara'ya 80 kilometre olan bir köyümüz 80 kilometre olmasına rağmen yani köye ulaşım zor. Kendi araban, kendi imkanların dahilinde kolaylaşıyor ama aracı olmayanlar için zor bir köy. Yani en son köy olduğu için kimse gidip gelmiyor fazla. Şu anda köyümüz şöyle söyleyeyim yani tarım, hayvancılık bittiği için köyümüzde şu anda kimse kalmadı. Kalmama sebebi de yani oranın şartlarının ağır olmasından dolayı. Yoksa yani herkes oraya gidip kalabilmek için can atıyor ama şartları zor, ulaşım zor, her şey zor. Onun için insanlarımız biraz daha zorlanıyor.
Evet. Peki bu sorunlar için çözüm önerileriniz nelerdir önerileriniz?
Çözüm önerilerimiz işte bütün yani devletteki şeylerle kontak kurulup onlarla birlikte bir şeyler yapmaya çalışabilmek, bu sorunları daha aza indirgemek istiyoruz. Şimdi bu sorunlar yıllardır birikmiş sorunlar.
Evet.
Bir günde çözülecek sorunlar değil. Yani biz elimizden geleni yapalım. Bizden sonraki gelen arkadaşlar biraz daha biraz daha derken bunlar düzelip gidecek diye düşünüyorum. Ama şu andaki sorunlar tabii yığılmış bir vaziyette. Köyümüzde zaten suyumuz yok.
Evet.
Su sorunumuz var. İşte bundan dolayı işte onlar için bir çözüm arayacağız. Köyde işte oturacak bir, sohbet edecek bir köy odamız yok. Bunlarla ilgili işte ön çalışmaları yaptık. Artık ne zamana gelir, ne zamana denk gelir. Bunlar işte yetkililerin bize vereceği kararlardan sonra bizim kendi elimizdeki imkanlarımıza değil, yetkililerden biz destek istiyoruz. Yani bunun dışında yani köyümüzdeki daha önce harman alanı olarak kullandığımız yer şu anda orman arazisi olarak geçmiş ve biz burayı da işte şey olarak düşünüyoruz, mesire alanı olarak düşünüyoruz. Köy olarak, köylü olarak. Yani bütün herkese sorduğumuzda aynı düşüncelere sahip. Çünkü dedemizden, atamızdan kalmıştı ama 2B işte şeyine girince burası orman statüsüne alınmış. Bu yüzden dolayı da biz orayı mesire alanı olarak işte devletten destek alarak bir şekilde orayı yani tekrar oradaki köy halkımıza kazandırmaya çalışacağız.
Muhtarlık yönetimi ile dernek yönetimi arasındaki ilişki nasıldır? Ne gibi sorunlar vardır?
Şimdi muhtarlık şöyle bir şey söyleyeyim. Köydeki idare amiridir. Onun dışına kimse çıkmıyor. Mesela biz çok zorlanıyoruz bazı yerde. Mesela kurumlara gittiğimiz zaman diyor ki sizin muhtarınız nerede? Şimdi kurumlarda biz kendi istediğimizi yaptıramıyoruz. Niye yaptıramıyoruz? Çünkü devletin yetkilisi olan muhtar olduğu için herkes her bütün şeydeki, bütün devlet dairelerindeki şeyler muhtarları baz alarak hareket ediyor. Dernek başkanları sadece işte orada insanların sorunlarını götürüp getirmeye çalışıyor. Fakat şimdi yani burada muhtarların yapmış olduğu şeyden daha çok hizmet götürmeye çalışan dernekler, fakat işte muhtarlar orada seçilmiş idare amir olduğu için bizim yetkimiz onlara nazaran daha az. Az olduğu için de söz hakkımız devlet şeyinde, bünyesinde çok zayıf kalıyor. Halbuki yani derneklerin şöyle bir yapısı olması lazım. Yani burada işte statü, eğer statü veriliyorsa, bir dernek başkanlığı bir şey veriliyorsa, o statü verilmişse o statüyü insanlarımıza mesela yani bizim kullanmamız açısından daha rahat hale getirebilirler. Devlet yetkilileri. Yani bizim yapacağımız bir şey yok. Şimdi statümüz değişmediği sürece dernek başkanı olmuşsun, hiçbir sıfatın yok.
Evet.
Normal vatandaş gibisin. Sadece dernek başkanısın. İşte belli bir topluluğa hizmet ediyorsun. Yani konu hizmete gelince hizmet ediyorsun ama yoksun. Yok sayılıyorsun.
Evet.
Yok gibi bir şeysin. Onun için yani çözümleri muhtarla birlikte hareket etmeye çalışıyoruz.
Evet.
Sağ olsun muhtarımız da bize yardımcı olmaya çalışıyor bazı konularda.
Evet. Murat Bey, son olarak eklemek istediklerinizi alalım.
Eklemek istediklerimiz şöyle söyleyeyim. Yani elimizden geldiği kadar yani kucaklayıcı, birleştirici, işte yönlendirici şeylere talibiz biz. Yani sevgiye, insanlığa dair ne varsa elimizden gelen her şeyi yapmaya biz yani var gücümüzle çalışıyoruz dernek olarak.
Evet. Murat Bey, bizi konuk ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Biz de sizin geldiğiniz için ayaklarınıza sağlık.
Bu sohbetlerimizin devamı olacak.
Sağ olun, var olun.
Bu ilkti kanalımız için.
Evet.
Bir ilk videomuz.
Bizim zaten ilk olması sebebiyle yanlışlarımız, hatalarımız olduysa konuşmalarda yani bizi izleyenlerden özür dileriz.
Evet. <laughs> Evet. Canlardan özür diliyoruz.
Bir kusurumuz olduysa da affola. Yani bunlar şey değil. Bunlar yani bizim insanlarımızın bize vereceği teveccühten, şeyden kaynaklı.
Değerli canlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup destek verirseniz seviniriz. İyi günler, teşekkür ederiz.